Merhabalar arkadaşlar, ben Esad Nergiz. Bugün sizlerle birlikte bu oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte işte bu oyunu oynayacağız. Skyblock diyelim. Şöyle ben bir spawn point'ıma. Biliyorsunuz ki geçen bölüm öldük. Size şöyle önemli bir duyuru yapayım. Artık videolarda küfür etme kararı aldım. Neden derseniz arkadaşlar, sizi de eğlendiremediğimi düşünüyorum. O yüzden artık küfür etsem de şaşırmayın. Lan domuz gel buraya. Yani fazla sık etmem, merak etmeyin. <laughs> Mariş. Gel, öldürdüm seni. Şimdi bizim burada bir şeyimiz vardı. Heh. Heh. Benim burada şeyim ha. Tamam. Lan ben ne yapacaktım? Heh, tamam. Ya hep tamam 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 diyorum da anlamadım ki. Heh. Tamam. Şunu da ben bir alayım arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu ağacı girmesini istediğiniz arkadaşlar bu kısmı gönderin. Yani bu ağaçların girmesini istediğiniz arkadaşlarınıza bu kısmı gönderin. Yani bu işte Trank Speed'den artık bakarsanız kaçıncı dakika. Hadi hadi bakayım. Şimdi usta. Ben şunu şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle. Bir tane taş kazma yapacağım. Uf, lava bak be. Yani arkadaşlar artık isterseniz kulaklıkla dinleyin beni. Yani küfür edeceğim ya, onun için diyorum. Yani sizi de eğlendirmek istiyorum bu açıdan. O yüzden ben onun için ben şuradan şunu alayım. Artık küfür edeceğim yani. Kusura bakmayın <laughs> küfür edersem de. Tamam, hadi bakayım. Ben gideceğim, o spawnerları kıracağım. Hadi bakayım. Biliyorsunuz ki geçen bölüm şey bizi düşürmüştü, Phantom. Anasını siktiğimini Phantom'u bize düşürmüştü. Ah, iki küfürümüzü ettik. Aha. Abi vurma vurma abi. Vurma. Vurma. Vuramaz zaten. Ya. Şöyle eğilerek gidelim.
Kayboldu mu? Hayır. Bak bana vurursan senin ananı şu ağaçların dibine yatırıp dinlene dinlene sikerim. Tamam mı? Bak vurma diyorum sana. Ben gir şuraya. Yarabbi şükür. Ya siz niye buraya ya örümcek ağı yapıyorsunuz ki? Önceki bölümde bir arkadaşımız bana demişti ki kodlar nereden buluyorsun? Hatta onun şeyini de getirdim ekranlarınıza. O şu uygulamadan indiriyorum. Oraya arama kısmına Skytrim yazarsanız yani bulursunuz. Skytrim bu map'in adı. Yani güzel bir map. Şimdi şurada bir şey yok. Yine de alalım. Evet. Lan keşke yanımıza bir balta da alsaydık ya. Oh. Aa, büyülü kitap. Neyse biz şunları da alalım. Lazım olur, lazım. İnşallah buradan giderken düşmem. İnşallah düşmem. Şimdi heh. Şimdi ben şunların Oo. Bir saniye hocam. Heh. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini buraya attım. Neden derseniz ben gidip şu spawner'ı kıracağım. Oh. Yere pişkir. Ananın amı. Burada da varmış, anasını siktiğim. Ananı sikerim bak senin. Tamam mı? Ananı sikerim. Bak bana vur. Daha demin dediğim gibi senin ananı şu ağaçların dibine yatırıp dinlene dinlene sikerim. Tamam. Ananın. Artık Mehmet Ali galiba gelmeyecek arkadaşlar. Yani videolarımıza. Neden bilmiyorum. Hadi bakayım kaç nerede? Kayıt donabiliyor arkadaşlar bazen ben. Bazen. Ananın amı. Lan.
Aa koyun. Şşt. Sen niye siyahsın lan? Ben gidip o malzemeleri oradan alacağım. Yani illa ki almam lazım. Almam lazım. Anan nasıl lan? E? Lan niye kaçıyorsun? Ananı sorduk. Ananı amı. Amına koyarım bak, senin amına koyacağım, sen bekle orada. Bekle orada sen. Ya orospu. Orospu çocuğu ya. O bizi düşürdü ya. Al neyse. Şöyle iki tane yalak. Şimdi. Ya anasını siktim ya. Bizi niye düşürdün? Bizi niye düşürdün? Ben sana vurdum mu sadece dedim. Ana nasıl? Merak etmiş olamaz mıyız? Bak galiba atlamış arkadaşlar. Korkudan korkudan. Ya ben niye şey almadım ya? Neyse elimizde kırarız spawner'ı. Şşt lan. Hadi gel. Öldürdük. Spawner vallahi buradaymış. Ya o elle spawner kırılır mı ya? Ya o elle spawner kırılır mı? Da bunlar niye doğmadı hiç? İnşallah bu son spawner'dır. Şu ağzıma. Ya Rabbi şükür. Aa XP. Ya kazmayla kırmadık ya arkadaşlar. XP geldi ya. Şimdi ben artık arkadaşlar sadece boş olan şeylere, dolu olan şeylere, varillere falan alacağım. Direkt bunları alacağım. Neyse ya. Ben niye bıraktım? Ne? Ne diyecektim? Ne diyecektim?
Bu da doluymuş. İnşallah hepsi doludur. Bu ender gözleri bize lazım olacak baya. Bakalım bu dolu mu? Yok. Dolu mu? Evet. Keşke biraz meşale alsaydım, siz şu an göremiyorsunuz. Tamam. Şöyle direkt şunları alacağım. Çık lan. İnşallah bunlar doludur. Neyse direkt kıralım ya, üstündekini kırmamıza gerek yok zaten. Doluymuş. Yaşadık. Bu da doludur. Yok. Neyse hadi biz buradan çıkalım. Yok buralarda. Varile falan. Oo. Arkadaşlar bu direğe girmesini istediğiniz arkadaşınızın ismini yorumlara yazabilirsiniz. Belki ben de yazarım. Ha, şurada bizim bir varilimiz vardı. Doluymuş. Anan bak, anana bak, küfür etmek ananın amına koyarım bak senin orospu çocuğu. Ya bu creeper'ların sen niye oyuna ekledin ya? Koy şuraya ya. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın diyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yanıyorum. Hiç istemeden yanıyorum ya. Aman kodumun lavı, sen niye beni yaktın?